Ya zengin, fakir nedir kardeşim sizin bu derdiniz ha? Sürekli oğlum karakol düşüp duruyorsunuz. En sonunda var ya ikinizi de kodese tıkacağım, göreceksiniz gününüzü.
Kerem komiser ya, hepsi bu zengin yüzünden ya. Zengin denen adi yüzünden.
Ulan hadi oradan, benim yüzümdenmiş. Asıl var ya adinin önde gideni sensin lan, sensin. Ulan çekememezlik yapıyorsun da bu kadar da olmaz kardeşim.
Kafayı yiyeceğim ya, bir susun ya susun. Ne oluyor ya, ne oluyor, teker teker anlatın, ne oluyor? Bıktım ben sizin bu kavgalarınızdan ya, Allah'ım yarabbim. Bir insan 40 yaşında gelir hala uslanmaz mı?
Ne olacak Kerem komiser ya? Bu zengin, zengin olacak şerefsiz, haysiyetsiz, namussuz insan benim yaptığım satışları çekemiyor. Benim paralarımı gizli gizli çalıyor.
Ulan bana haysiyetsiz, şerefsiz diyecek adamım var ya, alnını karışlarım lan ben. Ulan gel lan buraya, döveceğim lan seni.
Durun ya durun, kavga etmeyin diyorum. Burası karakol kardeşim, karakol. İkinizi de hapse atarım bak. Zengin ne diyor fakir ha, doğru mu söylüyor? Paralarını mı çalıyorsun onun?
Hayır ya, Allah'ım yarabbim Kerem komiser kardeşim, ben zenginim zaten ya, zengin. Adı üstünde, adım bile zengin benim. Bunun kazandığı 3 kuruş para tenezzül mü edeceğim ha? Yürüyün gidin şuradan ya.
Ulan nasıl zengin oldun sanıyorsun? Benim paralarımı çalarak lan çalarak, dolandırıcı haysiyetsiz.
Kardeşim madem ortak iş yapamıyorsunuz o zaman yapmayacaksınız, anladınız mı? Bugünden sonra ikiniz de ortak iş yapmak yok, yasaklıyorum size. Artık dükkanlarınızı mı ayırıyorsunuz, iş yerlerinizi mi, ne yapıyorsanız yapın. Bundan sonra beraber çalışmayacaksınız.
Oh be, benim canıma minnet zaten. Bunun yani fakirliklerini iyice katlanacağım diye arkasını topluyordum. Bu olmasa var ya ben çok daha zengin olurdum.
Hadi oradan be, ben var ya senden bir ayrılayım, o zaman göreceksin.
Neyse hadi uzatmayın, çıkın gidin şuradan. Bana bak, bir daha bu konu yüzünden gelirseniz ikinizi de hapse atarım, anladınız mı beni? Yürüyün hadi yürüyün.
Ulan gerizekalı, beğendin mi lan yaptığını, beğendin mi? Mal herif, yürü lan yürü.
Ne vuruyorsun lan, ne vuruyorsun gerizekalı?
Allah'ım ya Rabbim ya, koskoca şehirde uğraştığımız dangalaklara bak ya.
Yürü lan yürü gerizekalı, senin gibi kardeş olmaz olsun lan, olmaz olsun. Bir daha var ya gözünün önünden geçersen gebertirim seni.
Hadi lan oradan, asıl senin gibi abi olmaz olsun lan, haysiyetsiz adam. Oğlum bittin lan sen, bittin.
Ulan hadi oradan, bitmişmişim. Ulan ben bu şehrin en zengin adamıyım lan, zenginim lan ben, zengin, bu şehrin en zenginiyim.
Ulan madem sen zenginsin, ben de artık mafya olacağım lan, mafya, bu şehrin en büyük mafyası olacağım.
Hı, ulan sen mafya oluyorsan ben de mafya oluyorum lan. Ben de mafya oluyorum, göstereceğim sana gününü.
Görelim bakalım kim daha büyük mafya oluyor. Ulan var ya bu şehirde sana rahat adım attırmayacağım lan, göreceksin gününü.
Göreceğiz bakalım koçum, göreceğiz.
Bana bakın çocuklar, bu şehrin en büyük mafya babası ben olacağım bundan sonra, ben, anladınız mı? Mafya grubu kuruyoruz, mafya. Herkes bütün adamları toplasın. Ne kadar arkadaşınız, eşiniz, çoluğunuz, çocuğunuz varsa getirin.
Ya baba bu mafyacılık da nereden çıktı bir anda ya, Allah Allah, ne alaka şimdi?
Aynen dede ya, siz zengin amcayla beraber iş yapmıyor muydunuz? Nereden çıktı yani bu?
Bundan sonra zengin amca falan yok, anladınız mı? Biz varız biz. Onlar da artık bir mafya çetesi kuruyor. Onlardan daha güçlü olmamız lazım.
Nasıl yani?
Baba siz şimdi kavga mı ettiniz?
Evet oğlum ya, kavga ettik, sürekli beni dolandırıp duruyordu. Benim de canıma tak etti. Onlara gününü göstermemiz lazım. Bu şehrin en büyük mafyası olup onların da gününü göstereceğiz.
Zaten o rüzgara sürekli gıcık olup duruyordum. Ona var ya çok fena şeyler yapacağım babacığım. O serserilere haddini bildireceğiz.
Ben de o Yusuf'a ya sürekli bana artistlik yapıyordu.
Alın size fırsat. Şimdi yürüyün bakalım. Yavaş yavaş milleti haraca bağlayacağız. Yürüyün.
Mafya nasıl alınıyormuş görsünler lan görsünler.
Çocuklar anladınız değil mi dediklerimi ha, anladınız. Bak oğlum, o fakirlere gününü göstermemiz lazım. Onlar şimdi çoktan çıkmıştır, çöp çatanlık yapıyordur millete.
Merak etme baba, o Arda'ya gününü göstereceğim. Ulan var ya ona da veledine de babasına da hepsine birer kurşun yani. Aynen öyle dedeciğim, o var ya o Ali'ye o sümsüye var ya bir tane tokat atacağım. Amele sümüğü gibi yapıştıracağım onu. <laughs>
Onların çöktüğü mekanlara gidip biz çökeceğiz tekrardan, anladınız mı? En sonunda da fakirlere çökeceğiz. Yürüyün hadi yürüyün, gidiyoruz.
İşte anlattığım gibi Necmettin, biz sana çökmüyoruz yani koçum, merak etme. Sana koruma hizmeti veriyoruz, karşılığında da para alıyoruz yani. Bildiğin üzere bu şehirde mafyalar çok fazla arttı.
Evet evet, bilmez miyim zengin abi? Evet evet, bilmez miyim fakir abi ya? Mafyalar cirit atıyor ortalıkta. Allah Allah, önüne gelen haraç kesmeye çalışıyor yani. Ben de çok rahatsızım bu durumdan.
O yüzden koçum benim gibi iyi yürekli yani desteksever, yardımsever, ondan sonra işte mafya gibi bir şeyiz yani biz de, anladın mı?
Anladım abi anladım, sıkıntı yok ya. Ben sen ne kadar istersen o kadar veririm. Yeter ki beni bu mafyalardan koru abi.
Tamamdır koçum, hiç merak etme. Zengin de mafya olmuş gibi bir duyumlar aldım ama çok inanmıyorum yani.
Evet evet abi, gerçekten de ben de duydum ya. Mafya olmuş, bütün şehri ele geçirecekmiş. Bütün herkesten haraç alacakmış, öyle diyorlar. Bizim dükkana gelirse korursun değil mi abi beni?
Koçum biz de burada başçavuşun eşeği değiliz yani, merak etme. Gelecekleri varsa görecekleri de var, kimseye vermeyiz seni.
Ali oğlum bak birazdan var ya bu zenginler buraya damlar haraç almak için, sakın geri vites yapma, korkma onlardan, tamam mı oğlum?
Ya baba sen ne zannediyorsun beni? Ulan var ya bak beni bir salsanız var ya ben mermiye kafa atarım lan, kafa kafa.
Yürüyün bakalım çocuklar. Oo, fakir çoktan damlamış buraya. Hem de yanında da sünepeleriyle. <laughs>
Ne yapıyorsunuz lan sokak köpekleri he? Ne yapıyorsunuz?
Hop hop durun bakalım lan Allah'ın çakalları, hayırdır lan hayırdır. Ulan oğlum adamın canını sıkmayın yoksa var ya gebertirim sizi.
Ulan Allah'ın çakalları, sizinle işim yok lan. Ulan Necmettin, ulan oğlum hemen de fakirin arkasına sığınmışsın lan. Korkak lan, gel lan buraya, gelin lan buraya fakir.
Görüyor musun bak, Allah'ın çakalları gelmiş. Şimdi sana bir hikaye anlatayım, tamam mı?
Abi geldiler abi, bak basmasınlar bizi abi, sıkıntı yok değil mi?
Ulan çakallık yapma, korkma lan. Şimdi bak 4 tane çakal bir gün bir tane aslanı denk düşürmeye çalışıyormuş, tamam mı? Tam arkalarından vuracakken hop çakalların aslanlar çakalları hop boğmuş, anladın mı? Şimdi öyle bir Hikaye olacak, gel bakalım.
Aslan abim benim, aslan abim, aslanım benim. Git şu çakalları bo abi.
Oo fakir bey, aferin aferin, geleceksin böyle paşa paşa. Ulan oğlum hemen de başlamışsın ha bu araç almaya, hayırdır koçum.
Bana bak zengin, buralar bu şehir benim mıntıkam, anladın mı? Sana buradan 1 lira çıkmaz. Eğer şuradaki veletlerini alıp gitmezsen çok kötü şeyler olacak, tamam mı?
Ulan ne olacaksa olsun oğlum, göz gördü mü gönül katlanmaz. Gelin lan kim kimden yerse. Ulan Ali yiyeceğim lan seni, yiyeceğim. Biz bu şehrin en büyük mafyasıyız lan. Ulan oğlum sen benim yesem yesem var ya anca benim bokumu yersin.
Bana bak zengin, benim canımı sıkma yoksa senin kafanı sıkarım, anladın mı?
Sıkmazsan adam değilsin lan, adamsan sık lan, adamsan sık.
Peki o zaman sen kaşındın Necmettin, iyi izle şimdi, aslanlar çakalları nasıl boğuyor göreceksin.
Aslan abim benim, aslan abim. Sen aslında halletmesen ne olurdu? Ben hallederdim bu çakalları da. Sen varken bize düşmez abi, ayıp olur yani. Sen devam et.
Ulan oğlum o mermiyi patlatmak yürek ister lan yürek. Adamsan sıkarsın lan, çocuklar kaldırın lan silahları. Bu iş nasıl yapılır gösterelim şunlara.
Ne oluyor ulan? İndirin lan silahları, indirin. Ulan ne yapıyorsunuz lan siz? Allah'ın çeyrek mafyaları, indirin silahları.
Ulan polisler geldi lan, polisler nereden çıktı oğlum? Ulan korktun da polisleri mi çağırdın yoksa?
Hadi oradan lan, ne ben çağıracağım, kafana mermiyi yiyeceğini anladığında çağırdın değil mi polislere? Ulan korkak tavuk zengin.
Ulan oğlum bu iş burada bitmedi. Göreceksiniz lan siz, göreceksiniz.
Ulan oğlum siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz ulan?
Bunlarda var ya hiç kafa yok kardeşim ya. Gerçekten hiç kafa yok. Polat Alemdar var ya bunları bizden önce görse böyle mafyacılık oynadığını, bunların kafasını gözünü patlatırdı ya. Ulan indirin lan silahları, indirin. Gerizekalılar, siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz lan burada? Mafyacılık mı oynuyorsunuz oğlum? Oyun mu lan bu? Oyun mu?
Vallahi Kerem komiser biz mafyacılık falan oynamıyoruz yani. Necmettin kardeşimle güvenlik anlaşması yapıyorduk. Koruyorduk onun dükkanını yani, bizim öyle mafyacılıkla işimiz yok.
Öyle değil mi Necmettin abi? Söylesene Kerem komisere.
Vallahi billahi öyle yani Kerem komiserim, bizim hiçbir illegal şeyimiz yok yani, illegalimiz. Fakir Bey'le biz aramızda anlaşma yapıyorduk. Zengin nereden çıktıysa geldi dükkanı basmaya çalıştı.
Öyle mi zengin, öyle mi? Sen mi mafyacılık oynuyorsun yoksa? Ulan oğlum ben size demedim mi lan, akıllı durun, uslu durun, yoksa sizi bir ömür boyu hapse tıkarım diye.
Alakası yok Kerem komiser, biz dükkan falan basmıyoruz ya. Biz de sadece güvenlik hizmetimiz var diye anlatmaya geldik. Sonra bunlar birden artistlik yaptı, silah çektiler yani.
Ulan oğlum Polat Alemdar sizi burada bir görseydi var ya, kulaklarınızdan tavana çivilerdi lan, tavana, gerizekalılar. Yürüyün lan çabuk, yürüyün. Sizi hapse atacağım lan, yürüyün. Allah'ın salakları, biraz hapiste sürünün de aklınız başınıza gelsin.
Kerem komiser ya biz ne yaptık ya, Allah Allah, hapse falan gitmiyorum ben. Arkadaşlar ya ne olur bize yardım edin ya, hapse gitmemizi istemiyorsanız kanala abone olup videoya like atın. Hadi herkes abone olsun, videoya like atsın.